Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşımla birlikte Roblox oynayacağım.
Evet.
Şu an ama benim oyun kasıyor lan. Baksana mouse'um kasıyor. Ne oluyor lan? Mouse'um kasıyor. Tamam neyse. Sen neredesin lan? Senden gireceğim.
Ben de gireyim.
Gel şey girek. Duel. Duel'e girek mi?
Olur da şey.
Tamam. Gel şunu girek. Bak anam nerede ya bu? Bu.
Yok ben kötüyüm onda.
Abi bir şey olmaz.
Hayır.
Ben de kötüyüm. Kötü artı kötü güzel.
Hayır. Sonra benim istediğime.
Tamam.
Bir maç oynayacağız ama.
Hayır ne bir maç lan hayır.
Bir.
Hayır.
Bir.
3.
Tamam 3.
3. Oyun kasıyor lan. Bro oyun kasıyor.
O kadar sert değil.
Bro, burada 13'lü şey var lan adam. Bro.
Bro beni bekle ya.
Bro gel. Gel hadi tamam. Adam PS'ten oynuyor.
Ne?
Yeneriz be. Adam PS'ten oynuyor diyorum.
Buna koyayım sıçayım.
Çocuğum küfür etme. Şu an yanımızda 0 kişi var. Çok iyi. Benim yanıma genelde hiçbir bok girmiyor. Hayır ya hava.
Merkez.
Hava hava.
Niyet merkez.
Hava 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 hava.
Merkez yapıyorum. Merkez.
Yes.
Ya o zaman nereye giriyorsunuz?
Abi oyun kasıyor. Bro.
Roland. Oğlum öleceğim niye söz yapıyor?
Çocuğum sanki bilerek geberdim ya.
Ben ateş etmiyorum. Şimdi sıçarım abi. Hayal.
Sıkıntı yok.
Var.
Yeneceğiz yeneceğiz bacım.
Bakacağım gene beni buraya sokmayacak.
Bok.
Ne bakayım.
Bak geberdim deme şu an.
Gebermedim.
Neredesin abi? Bro.
Ya kendim geberiyorum oğlum.
Bro niye AFK duruyorsun? Neyse sıkıntı yok.
Kaybedeceğimiz çok belli. Bu yüzden sıkıntı yok. Kaybedeceğiz.
Vay canına. Aklımı mı kullandım birinci kez? Bu oyunda hiç aklımızı kullanmadım. La yuh abi. Ölmüyor ki. Oğlum ölmüyor. Ölmüyor. Ateş etmiyor.
Aferin lan.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Alırsın. Üstüne bıçakla dal.
Atamıyorum ki bıçak.
Camper camper. Ay jumper. Spam jumper. Aferin lan. Oyun bayağı fena kasıyor.
Benimkine bak abi.
Geberttim bir çocuğu.
Ne?
Ne?
Nasıl Mila Mila?
Mila Mila. Bro.
Kendimi kendi başıma öldürdüm.
Nasıl?
Bilmem. Becerdim.
Abi alır mıyım ya?
Alırsın abi.
Oh tamam. Abi oyun çok fena kasıyor. Farkında mısın?
Şoktayım abi. Bu nasıl bir şey? Spam jumper, spam jumper. La. Dın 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 dın. Spam jumper, spam jumper. Ne? Yuh abi. Roblox bitecek.
Odumun şeyine bakalım sonra.
Ne?
Odumun sıkıntı yok.
Yok yok. Devam et yok deme. Anne neyse. Oğlum lan. Çok lag bakıyor abi. Çok lag var.
Bir oyun çok kasıyor lan.
Benimkisi de kasıyor.
Abi seninki bir bok kasmıyor.
Yuh git ha.
Of geberdim.
Geberme be.
Çocuğum bilerek geberiyorum ya.
Bilerek geberiyorsun. Başka oyuna.
Tamam. Lan 3 tur oynayacaktık.
Olmuyor oynama.
Tamam oyun kasıyor zaten bende. Bu.
Olur.
Bu.
Hı hı.
Özel server mı?
She said she's second from Ireland. Somehow she's second Island for you. My bar is island. Şu an kadar yani sıfır kişi falan vardır. Kanka hiçbir bok bizi izlemiyor. Öyle söyleyeyim. Yüzümü açsam mı lan? Öyle neler yüzümü kapatıyorum bye. Bu ne lan? Oyun kasıyor bro. Abi yayını kapatacağım lan, oyun kasıyor bende. Benim bak cidden kasıyor, bu yüzden kapatacağım. Nasıl kapatılıyor? Sonlandır.